Sigara içenler ve içmeyenler, lütfen dikkatli dinleyiniz. Sigara içenler genç yaşta ölür. Sigara içmek ayakta kangrene neden olur. Çocuklar görür, çocuklar yapar. Sigara içiyorsanız çocuğunuzun da sigara içme ihtimali 2 kat fazladır. Yaşam boyu sigara içenlerde erken ölümlerin yarısı sigara içmekten kaynaklanmaktadır. Sigara içmek ölümcül akciğer kanserine neden olur. Sigara bebeklere zarar verir. Gebelikte sigara içen annelerin bebekleri anne karnında yeterince büyüyemez ve doğum sonrası bu bebeklerin hastalık, engellilik ve ölüm riski artar. Sigara içmek kan akışını yavaşlatır ve cinsel iktidarsızlığa neden olur. Kronik bronşit. Sigara kullanımı her aldığınız nefesi zorlaştıran kronik bronşite neden olmaktadır. Sigara dumanı çocukları öldürür. Sigara dumanında benzen, nitrozamin, formaldehit ve hidrojen siyanit gibi kanser yapıcı maddeler bulunur. Sigara dumanı bebeklere zarar verir. Sigara kullanımı gebelikte erken doğuma yol açarak bu bebeklerdeki ölüm, hastalık ve engellilik riskini arttırır. Sadece bir inme sizi çaresiz bırakabilir. Sigara en büyük inme nedenidir. Sigara içmek gırtlak kanserine neden olur. Lütfen sigara içiyorsanız bırakınız. Sigara içenleri uyarınız.